Yüzde yetmişi dolardan gelen bir şey mevduat var.
Evet.
Bu e, çok maliyet, hükümete, devlet çok büyük maliyet getirdi. Hazineyi çok korkunç borçlandırdı. Hükümet bundan kurtulmak istiyor. Kurtulması için siz insanlara demişsiniz, parasını yatırmış, dolarını bozdurmuş, yatırmış, faizini almış, şayet dolar çıkmışsa onun da farkını almış. Çok karlı, iyi bir şey. Şimdi oradan o insanları nasıl çıkaracaksınız? Bu sefer bir yol buldu Merkez Bankası. Dedi ki ben de bunu artırayım. yüzde yetmiş beş yapayım bir anda. Şey yirmi beş olsun, yüzde faizler yirmi beşe çıkarayım. Yani yetmiş beş baz puan artırınca zaten yüzde yirmi beşe çıkmış oluyor. Arkadan da bankalara şunu diyor. Siz de mevduat faizini artırın ki
K K M'ye gitmesin.
K K M'ye gitmesin, oradaki para buraya girsin.
Aynen. Artık yavaş yavaş K K M'yi kamburdan kurtulmak istiyor ki.
Yani o kamburdan kurtulmak istiyorlar.